Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ismini bilmiyorum.
Bir, ben söyleyeceğim.
Tamam.
Arkadaşlar şimdi bakın. Şimdi bir tane harf, harf bulacağız. O harfte hayvan söyleyeceğiz. Eğer hayvanı on beş saniye içinde bulamazsak kafamıza iki tane yastık yiyeceğiz. <laughs> Evet, şimdi hazır videomuza geçelim. Ben.
İlk Ecin olacak. Gelin arkaya. Şimdi harfi
Kameraman harf sen söylesin.
harfi ben söyleyeyim. Ben söyleyeceğim arkadaşlar. Harf ee, K. bir, iki, üç, dört, beş.
Mükemmel. Ay, bilmiyorum. Kuş, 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 kuş dedim. Kuş dedim, kuş dedim.
Ha kuş. Tamam, sıra bende olsun.
Evet.
<laughs>
Senin kafanı patlatacağım. Burnumu kırdın.
Bulursam patlatamam.
Ben söyleyeceğim artık.
Tamam.
Ben söyleyeyim. Tamam. S. Bir, iki, üç, dört, beş.
Aa!
Sıra bende.
Ama tam beş saniye olmadan bu vurdu Eymen.
Al. Şu harfi ben söyleyeyim mi?
Söyle.
Evet Eymen. Harfimiz E.
bir, iki, üç, dört, beş.
Üç, dört. Evet, ikinci sıra bende arkadaşlar. İkinci tura geçtik. Hadi sen söyle.
Ben söyleyeyim.
Tamam.
Ben söyle. Tamam, Eymen söylesin.
Evet. E. E.
bir, iki, üç, dört, beş.
Ah! Ah! Yeter lan oldu.
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şimdi Beren.
Çok acıttığı için bunu kullanacağız. Şimdi harfi
Evet, hadi bakalım.
Ha.
Çek. Ne olsun?
B.
R. R.
R.
Bir.
Rakun.
Tamam.
Rakun.
Hadi Eymen.
Da.
Eymen.
İ. E, harf ben söyleyeyim mi? Harf A. bir, iki, üç, dört, beş.
İki, üç, dört. Öyle hızlı değil. Şöyle.
Oyunu
Evet arkadaşlar, şimdi en son turumdayız.
Evet arkadaşlar. Eymen oynamak istemiyor.
Son turdayız.
Evet.
Evet, harf.
Söylüyorum harfini.
Tamam.
Z.
Z, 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 zebra, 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 zebra.
Bir. Ot.
<laughs> Evet arkadaşlar, Beren'le ikimiz bir yaptık. Eymen.
O zaman bir tur daha yapalım. Çünkü ikimiz de eşit kaldık.
Evet. Hadi bakalım. Harfimiz ne olsun? Y olsun. Bir, iki, üç.
Yılan!
<laughs>
Bakalım bunu bilirse e, beraber yine ama bilemezse e, O.
Evet. Harf.
Bir, iki.
Oğlak kuşu.
Ne? Öyle bir şey yok ki.
Hadi vur.
En baş. Neyse. Bir, iki, üç.
<laughs> Evet arkadaşlar.
Videomuzun sonuna geldik.
Sonuna geldik. Kazanan Beren oldu yine. Tüm turları Beren kazanması şaka mıdır? <laughs> Neyse arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.
Görüşürüz.